Ne söyleyeyim şimdi ben? Sen bana, sen şimdi bana gel.
Ne demek istiyorsun köfteci? Köfteci sana diyor ki istiyorum diyor, verecek diyor kardeşini.
Ne diyor? Ne istiyor? Senin kardeşini babanı sikeyim ben. O sopayı var ya, babanın götüne sokayım. Benden almış olduğuna bin altı yüz dolarla dokuz yüz markı dört milyar Türk parasını göt deliğine böyle yağlı bir şekilde sokayım senin böyle. Bunları istersen mahkemede yargıtaya ver amına koyayım. Senin bağlı olduğun milletvekili de ayrı bir şekilde kürsüde sikeyim amına koyayım.
Yavaş. Kırmızı taşları.
Kırmızı taşları da kıbleye ne tarafa doğru diyor ya. O ufacık o kayınpederin götüne yağlı bir şekilde koyayım böyle düzelsin amına kalaslarla beraber böyle amına.
Hangi mağarada abi?
He?
Hangi mağarada?
Hangi mağarada götünü siktirdiğim mağarada amına koyayım böyle. Götünü siktirdiğim mağara. Bunu kaydediyor mu?
Evet.
Ananın amına kaydet. Bol bol seyret amına koyayım.
Tamam.
Senin kardeşini sikerim amına. Benim kardeşimden de benim sülalemden de uzak senin babanı sikerim amına koyayım var ya.
Yürü be Edip abi.
Hocanı da sikerim senin amına koyayım.
Yürü be.
Bir dakika. O komutanın da apoletleri amına sokarım amına koyayım seni.
Yürü be.
Kime güveniyorsa güvendiğinin amına koyarım senin amına.
Yürü be Edip abi.
Ha, git kaydet gönder amına koyayım çocuğuna.